Arkadaşlar hepinize tekrardan yeni bir videodan selamlar. Hepiniz NECO kanalıma, Wild Rift kanalıma hoş geldiniz efendim. Şu anda gördüğünüz üzere yeni şampiyon Rakan'la bir sağa bir sola, bir sağa bir sola, seke seke ejder koridorumuza gidiyoruz. Supportlamak için sevgilimizin, manitamızın yanına gidiyoruz. Ee, tanımıyorum bu arada. Öyle random geldi ama böyle girersen ne olur?
Onları oyala.
Ölürsün kanka. Tabi ne oldu? Ben ikinci yeteneğimi açıp arkadaşı kurtardım. Evet, farm alabilecek miyiz kanka?
Seni seviyorum.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Karşıdaki lane bizim içimizden geçecekmişçesine geliyor ama. Gel al bunu, gel.
Sence bugün nasılım?
Bana bu yeteneği açtırdın ya. Adamlar iki oldu. Adamlar iki oldu oğlum, dur. Manyak kombolar yapılıyor da bizim Rakan...
O iş bende.
Vur lan vur. Çok güzelsin be. Kestik bunu, kestik. Hop. Bam. Oğlum ne oynadık be. Helal olsun be. Oğlum yalnız. Gel gel sarıl aşkım gel. Bırak onu, almana gerek yok. Dön benimle. Dön sarıl hayat, sarıl bana, hayatını yaşa. Saat öğlen on ikideki yayınladığım Xayah videosunda şey, ah bak şimdi. Bak işte. Bak işte. Söz dinle kanka, söz dinle. Demiştim ki bir değişiklik getirecek mi? Ee, Rakan'ın oynayışı bayağı iyiymiş. Yani gayet güzel, efektif yani kullanılabilir bir şampiyon. Ee, valla herhalde şu kalkanı fullleriz ya. İki kere takım arkadaşımıza kalkan atan skill. Bunu böyle rakibe atıyoruz. Eğer çarparsa etrafıma bir çember geliyor. Geliyorum bir rakip şam, ya dost şampiyonun yanına. Ne oluyor oğlum orada? Bam! Tamam, sıkıntı yok. Çıkalım buradan, çıkalım.
Seni seviyorum.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Şunu attığım zaman arkadaşlar bir şampiyona değerse e, üç saniye boyunca etrafıma bir çember geliyor. Yakınlaştığım ilk dost şampiyonuma can gidiyor. Hemen şöyle göstereyim size. Gösteremedim.
Bu şampiyonlar gece üçte çıktığı için arkadaşlar montaj falan yetiştiremeyeceğim. Düz olarak atacağım. O yüzden kusura bakmayın.
Bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Bir günde iki video gelecek çünkü kanala bununla alakalı. Ultimiz de geldi. Şöyle. Heh, bak etrafta çember geldim. Yıllandık. Zaten ikinci yeteneğimiz atladığım yerde rakibi havaya zıplatıyor.
Onları oyala.
Bununla da bir kere kullandıktan sonra üç saniye içerisinde iki tane böyle kalkan verdiğimiz dost, yani dost şampiyonumuzun yanına koştuğumuz bir yetenek.
O iş bende.
Hadi gücümüzü gösterelim.
Yani aslında şununla girip ee, tekrar çıkıp ultiyle girmek falan böyle garip garip olayları var. Yani çok güzel komboları var. İyi oynayan bir Rakan bayağı iş yapar.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Hele Yasuo falan varken oyunda ultisi zaten öpüyoruz böyle şampiyonları. Basıyoruz, hızlı koşmaya başlıyoruz. Değdiğimiz şampiyonu öpüyoruz. Tauntluyoruz bir nevi.
Seni seviyorum.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Ve her değdiğimiz şampiyon başına hız kazanıyoruz arkadaşlar. Ulti içinde. Bir saniye ayar diyorum. Ama bak burada herhalde değdikçe hız kazanmıyoruz.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Bu bir nevi farklı olmuş P C'ye göre. Ben gireceğim he. Tamam, kötü girdim. Güzelim.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Bir yağlama.
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Ben döneyim abi. Hiç gerek yok riske. Xayah gel aşkım, sarıl bana. Ben şöyle göstereyim. Hadi at base'ini at. Gel sarıl bana. Bak yanımda yapmıyor ya. Şunu göster kanka ya. Bak.
Her geçen gün daha da yakışıklı oluyorsun.
Olayımız kanka bu şekilde. Eğer çoktan o base'e basmış olsa bile ben yanına gidip sonradan basınca karakterler on dört Şubat'a özel sarılıp base atıyor.
Hareketin alasını göstereceğim.
Buradan sevgilisi olmayan arkadaşlara,
Kurtlarımızı dökelim.
saplara selam olsun. Aha ejder. Gel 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 gel. Takım ejderi katletti. Aman ne diyorsun?
Bu aramızdaki insanların bayağı kelimeleriyle açıklanamaz.
Ay kili çaldım yanlışlıkla.
Çok güzelsin kanka. Helal.
O iş bende.
Şimdi şöyle bir şey merak ediyorum. Bu bir saniyenin havaya savuruyor. Peki ben bunu iki yapınca saniyesi artmıyor. O zaman herhalde şu skill'i fullleyip daha fazla heal almamı sağlaması daha mantıklı olabilir ikinci yetenek olarak.
Sence bugün nasılım?
Bu kill'i çalınca aklıma sabahki videoda benim pentamı çalan Rakan geldi. Bu arada Rakan hakkındaki yorumlarınızı bir yazın bakalım, merak ettim. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Vadinin alametine saldır.
Aşkım geldim. Yerim seni. Hemen solarımızı bitirelim. Soları çok önemli bildiğiniz üzere. Hem de daha hızlı oluruz.
O iş bende.
Şöyle gitsem. Hızlıca yetişeyim takım arkadaşıma.
Vadinin alametine saldır.
Üst kuleyi saldık ama vadinin alametini almak için geldik buraya.
Üst kule saldırı altında.
Gördün mü?
Görmez miyim? Üst kule saldırı altında. Takımın vadinin alametini katletti. Geliyorum.
Bunun range'i biraz kısa mı ya? Ultimin ayartma süresi artıyor mu? Evet, bir saniyeydi. bir buçuk, bir yirmi beş olmuş ayartma süresi iki level olunca.
Geliyorum.
Zedor'da onunla birisi bir v bir atıyor.
Üst kule saldırı altında.
Oğlum ne girdim oraya? Çıkmam lazım. Çok iyi girdim de bizim A D C'yi öldürttüm ya.
Kule yıkıldı.
Hiç gerek yoktu böyle bir harekete. Niye öyle girdim bilmiyorum. Gaza geldim bir an.
Dans ediyorum çünkü özgürüm.
Gel. Bitkinliği de attık, boşa gittik. Ulan Mastery girsene be, neyi bekliyorsun?
Biraz korkmuyorsan yaşamıyorsun demektir.
Aman diyeyim ha. Oğlum Rakan'la da dans ede dans ede oynuyorsun. Oynaması çok zevkliymiş şampiyonun. Kesinlikle öneririm yani. Şimdi ikinci yetenek olarak bunu alacağız. Şunu bitireyim ilk.
Burada koşacak.
Tarayıcı alayım.
Evet, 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 evet.
Şöyle skill'i base'den çıkarken kullanayım. Daha hızlı gidelim takım arkadaşlarımızın yanına. Böyle sağ... Oğlum Kenan laglı mı geliyor lan?
Rakip katledildi.
Geldim baba, geldim. Gel gel gel.
Takımından biri katledildi. İnsanların hayal kırıklığından
Keseriz baba, keseriz.
Rakip katledildi.
Keseriz.
Sadece vur ya, sadece vur ya, sadece güven bana ya. O kadar da girme ama be.
O iş bende.
Gayet güzel buffladım da olmadı. Yalnız manam bitti ha. Onu da ilk defa fark ettim. Hemen bir dönelim. bin üç yüz o item bitiremeyeceğiz. Xayah bir tık kontrollü oynarsa aslında gayet güzel olacak da Xayah böyle kopup gidiyor bizden. Hani şarjım ne kadar var? on dört yeter her türlü. Fiora'mız da bayağı kasmış. Geldim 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 geldim. O benden kaçabilir mi peki? Çok güzelsin. Hadi be ejder. Aldım bunu da. Çok güzel. İkinci yetenek olarak daha fazla can versin diye bunu fulluyoruz. Xayah da orada garibim tek başına ejderi katletmiş. Red var burada. Onu alalım.
Sen yaşamıyorsun demektir.
O nasıl bir W lan? Aha. Yine manyak girdim tabi. Attım bittiğini, hiç sıkıntı yok. Verdim kalkanı.
O iş bende.
Çok güzel oynadık oğlum orayı. Girecek var mı ya?
Saldır.
Onu da tuttum. Vur. Çok güzel be.
Daha da yakışıklı oluyorsun.
Oğlum ben support oynamak için mi doğdum ya? Support'a böyle bir nedense kalk bakalım ayağa. Buff'ı olmuyormuş şey. Neye başladık şu an? Baron'a başladık. Alright, alright, alright.
İnsanların hayal kelimeleriyle açıklanamaz.
Buna başlamak ne kadar doğru bir karar? Tamam, bizim Zed girdi ona.
Kes şunu kes.
Katledildi. Baron Nashor'u
Biri Solar'ı mı almış bizden? Oğlum Xayah niye Solar'ı almış ya? O zaman şey mi yapayım ben? Ee, yetenek hızı olsun. Kefaret yapayım. Ondan sonra bu item için şu itemi alayım. Şunu ön sipariş verdik zaten. Bir tane de kuvvet kitabı.
Korkmuyorsan yaşamıyorsun.
Şimdi kefaretle Solari'yi aynı anda kullanınca onlarda herhangi bir etki düşmesi yok yüzde elli herhalde. Ama iki tane Solari'yi kullanınca belli bir süre içerisinde etkisi daha az oluyor takıma. Tabi bunu normalde Xayah'ın görüp farklı bir şey alması gerekiyor ben onu aldığım için ama görüyorsunuz support gibi support. Adam bıraktı zaten garibim. Ah be, yakındı. Beni bu bırakın lan. Hoppa.
İkide iki. Destan yazdı. İkide iki. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ben bu adamı kurtarmak için nereye geldim ya? Hadi bitirelim buradan. Gel gel gel.
Bunlara hareketin alasını göstereceğim.
Ya <laughs> ben niye o kadar kötü oynadım orayı? Skill'lerim duruyor, hiçbir şey yapmadım. Ölmeden oyun bitirecektim ya. Aa, teslim oldular. Beni öldürdünüz ya. Beni öldürdünüz ya, tamam. Beni öldürdünüz tabii. Olsun, gayet güzel maçtı. Fiora çok kill aldı. Ne kadar güzel oynasak da M V P alamam diye düşünüyorum. Ki dediğim gibi Fiora almış. Ama bu supportlara yapılan bir ayıptır. O kadar temiz oynamama rağmen Allah'tan Riot beni görmese de takımım beni görmüş. Herkese verdim like'larını. Çünkü bak iki bir on yedi çok temiz oynamışım. Bana bir tane güzel bir şey yazmadı altıma. Yani şunlardan en fazla asist. O altıma bir yazı bile gelmedi. Yazık olsun. Yazıklar olsun. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olup zilden bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Lütfen Rakan hakkındaki yorumlarınızı siz de şu anda bu videonun yorumlarına yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.